Önce Meclis Başkanı Köksal Toptan, ardından Cumhurbaşkanı Abdullah Gül. Demokratik Toplum Partisi'nin devletin zirvesiyle yaptığı görüşmelerin yankısı sürüyor. DTP Grup Başkan Vekili SELAHATTİN DEMİRTAŞ mevcut durumun Kürt sorununun çözümünde büyük fırsatlar yaratabileceği görüşünde. Milliyetçi Hareket Partisi ise gelişmelere tepkili.
Biz gerçekten daha demokratik, kucaklayıcı, halkı sevgiyle kucaklaştığı bir süreci nasıl yaratabiliriz? Bu konuda nasıl katkı sunabiliriz? Bu konuda düşüncelerimizi söyledik.
Mardin Milletvekili Ahmet Türk Başkanlığındaki DTP heyeti Meclis Başkanı Köksal Toptan ve Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'le bir araya gelerek Kürt sorununun çözümüne ilişkin görüşlerini aktardı. Başbakan Erdoğan'dan istedikleri randevuyu henüz alamayan DTP'liler hükümetten Başbakan Yardımcısı Cemil Çiçek'le görüştü.
Arayışı bu. Artık halk
Görüşmeleri değerlendiren DTP Grup Başkan Vekili SELAHATTİN DEMİRTAŞ, başlatılan bu diyaloğun çok önemli olduğu görüşünde.
İl il gezdirilen dava sonucu olayın faili olarak yargılanan güvenlik görevlileri. Siyasette her zaman açılım mümkündür. Her zaman için fırsatlar vardır. Böylesi dönemlerde hükümetin ve parlamentonun üzerine düşen siyasi sorumluluğu yerine getirmesi halinde özellikle ülkemizin demokratikleşmesi açısından büyük bir fırsatın yakalanabileceği inancıyla çeşitli girişimlerde, çeşitli temaslarda bulunuyoruz.